Normalde gümüş gri istiyoruz ama gümüş griye gitmek için saçlarımızı komple açmamız gerekiyor. Şu anda açma işlemini erteliyoruz. İlk önce transparan boyayla ne kadar kamufle olduğuna bakacağız. Daha sonra aralara belki bir renk atabiliriz. Saç boyumuzu da keseceğiz. Kınalı olan bölümü alacağız. Bakın öndeki sarılarınız hiç görünmüyordu. Onlar bile gün yüzüne çıktı. Hatta bence onları koyultmayalım bile.
Evet. Ben zaten ışıltı seviyorum.
Sizce genel görüntü nasıl?
Bence çok güzel. Çok beğendim.
Bence de çok güzel oldu. Sadece bir ikinci transparan boyanızdan sonra aralara böyle sarılar ekleyeceğiz ve doğal bir şekilde devam etmiş olacaksınız. İplerini gösterelim. Tamamen kapatmadığımızı herkes bir görsün. Sadece biraz soğuttuk rengimizi. Dip beyazlarımızı %60'a kadar getirdik. Bence güzel bir değişim oldu. Hem kısalttığımızda iyi oldu. Daha genç bir görüntüye sahip olduğunuz bence.
Evet, güzel oldu. Teşekkür ederim.
Bu face light'ı bir sonrakinde bir tekrarlarız. Aralarda bir ışıltı tekrarlanabilir. Çok daha iyi durur.
Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Elinize sağlık.
İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Saatler olsun.
Güzel. Teşekkürler.